19.59 04 12 2022 Pazar. Pazar akşamı. Rakıya devam. Rakı, çay keyfi. Mezede yoğurt var, ceviz var. Ceviz bitmez. Bir çuval tarladan ceviz topladım. Ceviz var. İki tane ciğer dürüm aldım. Bir tane de çiğ köfte aldım. Çiğ köfte bitti. İki parça kaldı. Rakı, ciğer keyfi. Bu ciğer dürümü kardeşime saklıyorum. Üzüm de var. Sağlığınıza. Sakarya Fırat'a bakıyorum. Diziye bakıyorum. Sağlığınıza.